Herkese merhaba sevgili izleyicilerim. Yeni bir LC WAİKİKİ videosuyla karşınızdayım. Umarım izlerken siz de keyif alırsınız. Hep birlikte gezelim bakalım. Girişte bizi böyle kombinler karşılıyor. Fiyatlarına da bakalım. 700 üstü. Altına da bakalım. 350 de alt kısmı. Yine böyle leoparın olduğu bir bölüm. Böyle bir kombin yapılmış. Siyah etek, beyaz tişört, spor ayakkabı çok da güzel olmuş. Bir de böyle leopar tunikler var. Şöyle size daha güzel detaylı göstereyim. Bir de etiketine bakalım. 400 liraymış tunikler. Kumaşı çok güzel bu arada, yakmayan kumaşlardan. Böyle. Burada da yine leopar tunik var ama sanki bunlar daha uzun gibi. Göstereceğim size. 549 lira, yani 550 lira daha doğrusu. Ama daha uzun, böyle beli bağlamalı. Elbise gibi de giyebilirsiniz. Yine elbiseler var. Yeni elbiseler de gelmiş. Mesela bu geçen yoktu. 650 lira, içi astarlı şifon bir elbise. Bu elbise de 650 lira. Yine buradaki elbiseleri de göstermek istiyorum. 600 lira.
Bu elbise de yine yeni gelmiş. Rengi deseni çok güzel. Bu da 600 lira. Tam böyle yaz renkleri. Böyle uzaktan da göstereyim size. Çok güzel. Bu mini beyaz çantalarda 250 lira. Pantolon ne kadarmış? 400 lira. Bu bölüme yine alışveriş yaparken kombin yapabileceğiniz parçaları bir araya koymuşlar. Bu da bizim işimizi daha da kolaylaştırıyor. Bu siyah gömlekler indirime girmiş. 159 liraya düşmüş. Yine böyle bir siyah gömlekle kombin yapılmış. Ayakkabı 250 liraya düşmüş. Bayağı indirime girmiş. Tam favori yaz ayakkabılarından. Bu minik çanta 300 lira. Burada da yine kombin yapılabilecek parçalar bir arada. Gömlekler, sivitler. Fiyatlarına da bakacağız şimdi. Bunun fiyatı 350 lira. Bu kot pantolona bakalım. 400 lira. Yumuşacık. Kotu çok güzel. Gömlek 400 lira.
Anne kimin nişanı vardı? Gece kimin nişanı? Halamın oğlu.
329 lira.
Böyle bezden çantalar vardı. Göstereyim şöyle elimizde olanları. Böyle askı da oluyordu, kısa da.
Biz aslında bunun altına siyah ya da bu renk.
Tuniğin fiyatı 500 lira. Biraz pahalı geldi. Demek ki yeni sezon tuniklerin fiyatı daha da yüksek galiba. 600 lira bu elbise. Bu elbise de indirime girmiş. Bu kırmızı elbise. Fiyatı da 350 liraya düşmüş. Yine bu şifon elbiseler 750 lira. Bu tuniklerin fiyatına da bakalım. 500 lira. 600 lira bu elbise. Böyle bir elbise.
Ben 44 giyiyorum şu anda. Bana
Size böyle güzel şeyler göstermek istiyorum. 269 lira. 400 lira.
Ben aldım, sen alırsın. S'sini alırsın.
329 lira bu tunik.
Yine burada da kırmızı beyazlar var. Tişört 99 lira. Kırmızı gömlek 300 lira. 300 lira yine bu gömlekte. 300 lira. Böyle bir pantolon. İspanyol paça gibi. 229 lira. Bu kalın bir tunik ya da sivit gibi de giyebilirsiniz. 399 lira bunlar. Bu kırmızı gömlek indirime girmiş, 250 liraya düşmüş. Bu gömlek de yine 279 lira. Böyle bir anne bluzu 279 lira. Pantolon 229 lira. 279 lira. Hırkalar gelmiş. Artık kışlıklar da yavaş yavaş geliyor. Böyle rengarenk tunikler gelmiş ya da uzun gömlek gibi de diyebiliriz. 329 lira. Hepsi aynı fiyat.
Çantalarda indirim var. 250 liraya düşmüş mesela bu çanta, hasır çanta. Bunda yok indirim. 300 lira ama bu yeni gelmiş kapiton çanta. Bu yine o hasır çantalardan biliyorsunuz. 299 lira. Bu arada bu kapiton çantalar pazarda da pahalı. Bu tunik de yine yeni gelmiş. 500 lira. Kumaşı falan renkleri çok güzel. Çok beğendim. Tam böyle bu senenin tonları. Yine tunik de 450 lira. Tam böyle yakmayan kumaştan. Bu bluz da indirime girmiş. Bu kumaşları çok seviyorum. Çok güzel. Fiyatını da göstereyim. 150 liraya düşmüş. Yani kaçırmayın derim gerçekten siyah pantolonla. Bu pantolon 350 liraya düşmüş. Rengarenk. Yine bu pantolon da 350 lira. Size bu eteğin fiyatını göstermek istiyorum. 399 lira. Şu kombinin eteği. Yine 399 lira. Bu tunik. Burası da hamilelerin reyonu. Böyle rengarenk çok güzel tişörtler var. Her bütçeye uygun da var. Bu gömlekler böyle pamuklu 350 lira. Bu sene çok moda bunlar. 229 lira. 229 lira.
250 lira. Yine böyle kazaklar da gelmiş. Yeni sezon. 500 lira. Kışlıklar pahalı olacak galiba. Bu hırka yeni gelmiş. Yeni gelmiş daha doğrusu, yine gelmiş diye yanlış bir cümle kurdum. Burada da rengarenk böyle tişörtler var. Bir LC WAİKİKİ videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu LC WAİKİKİ mağazası İstanbul Ataşehir Brandium AVM'deki mağaza. Gelmek isterseniz. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.